Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bakım yapacağız. Açalım. Dökelim. Başlamadan önce sabit tutması için yıldız tokaları takacağım. Bunu da sürelim. Bu olarak şu küpeleri takacağım. Biraz şununla oynamaya karar verdim. Ellerimi temizleyeceğim. Bu kremi süreceğim. Sürelim. Kıyafetimle uyumlu olduğu için bunu takacağım. Onları da taktım. Arkadaşlar yıldız tokaları takmayı unutmuşum. Hemen takayım.
5 abone.
Ay arkadaşlar, Esma'nın yaptığı şeye bakın. Şimdi bunları üfleyecek miyim? Teşekkür ederim. Aa, çikolatalar falan. Aa, çikolatalar falan da koymuşsun ya. <laughs> Böyle bir şey yazıyor. İyi ki 45 abone. Ben de ye. Tamam. Arkadaşlar hiç haberim yok böyle bir şey yapacağım. Videosu çekiyordum. Bana bir sürpriz yaptı. Çok güzel. Neyse bugünlük bu kadar.